Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle milföyden boşnak mantısı tarifi vereceğim. Malzemelerimiz sekiz adet milföy hamuru, iç harcı için yüz elli gram kıyma, bir adet büyük kuru soğan, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. Üzerini süslemek için sarımsaklı yoğurt, pul biber, sıvı yağ, taze veya kuru nane. İlk olarak iç harcımızı yapıyoruz. Bir adet büyük soğanımızı küçük küçük doğruyoruz. Doğradığımız soğanlarımızı kabımıza alıyoruz. Soğanlarımızı doğradıktan sonra maydanozumuzu küçük küçük doğruyoruz. Kabımıza alıyoruz maydanozlarımızı. yüz elli gram kıymamızı alıyoruz. Baharatımızı ekliyoruz. Harcımızı güzelce karıştırıyoruz.
Şimdi milföy hamurlarımızı aldık ve her milföy hamurumuzu dörde bölüyoruz. Hazırladığımız iç harcımızı içine ilave ediyoruz. Şimdi milföylerimizi katlıyoruz. Bir adet milföyümüzü aldık. İlk olarak üçgen şeklinde kaplıyoruz. İçine bol malzeme koydum ben biraz. Sonra üçgen katladıktan sonra tekrar bir üçgen kaplıyoruz. Öbür uçları birleştiriyoruz. Şu şekilde oluyor. Şu şekilde. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Teker teker.
Borcamımızı sıvı yağ veya tereyağla yağlayabilirsiniz. Ben tereyağla yağladım. Şimdi hazırlamış olduğumuz boşnak mantımızı diziyoruz tepsimize. Üzerine bir miktar sıvı yağ sürüyoruz. Fırında ilk başta iki yüz yirmi derece yaklaşık on on beş dakika pişiriyoruz. Kabarıp kızardığını gördükten sonra fırınımızı yüz seksen dereceye alıyoruz. Her tarafı kızarana kadar pişiriyoruz. Mantımızı fırından çıkardım. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu, ardından tereyağlı pul biberimizi erittikten sonra üzerine döktüm. Boşnak mantımız hazır. Herkese afiyet olsun.
Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.